Arkadaşlar herkese günaydınlar. Bir sabah suyunda uzun süredir ziyaret etmediğimiz bir mera vardı. Buraya geldik. Herkesin bildiği gibi burası Esenli Barajı. Geçen yıl meydana gelen felaketten sonra balık zehirlenmesinden sonra hiç gelmemiştim. Bu yıl bakalım bir geleyim bir test edeyim, durum ne diye bir bakayım dedim. Bakalım. Meraya geldik. Durum ne göreceğiz. Arkadaşlar meraya geldik. Bugün merada kullanacağımız takım makinemiz Savage'ın SG8, kamışımız Major Craft CROSTAGE 0,6-10 gram tubular uç. İpimde Sunline'ın 0,4 P'si. Yemlerde genelde silikon falan kullanacağım. Onları da size gösteririm. Hadi bakalım şimdi atışımızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar yine şöyle bir yeşil kurtçukla başlıyorum. Var mı vuruş muruş?
Benim kumbalı dolu bak.
Hadi bakalım başlayalım. Batıralım. Sana perch değil mi bunlar?
Hayvan da olabilir. Silikon mu atıyor vibro?
Ben silikon deniyorum abi şu an. Of, aldım da küçük. Bıraktım mı küçük. Küçük ya. Bu da çok küçük bence. Çok küçük yani. Bu tam yemlik balık. Baksana şuna. Bu nedir sen? Sen niye geldin kardeş? Sen ne yaptın? Niye geldin? Şuna bakın. Küçücük. Yemimiz. VIP. <laughs> Sinan abim yapmıştı bunlar. Sinan abinin VIP'leri. İyi vurdu. Aldı. Küçük. Şuna bak, hayvan. Dövüşemiyor bile benimle ya. <laughs> Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, dur. Salacağım seni, dur.
Şuna bakın, minnacık bir yakışıklı. Barajın halini görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle gezdik biraz, bölge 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 tamamen böyle yosun dolu. Balık da çok küçük, nazlı. Öyle çok seri bir balık yok. Ha, oynak çok fazla. Gözümüzün önünde kum balığını sürüyorlar. Ama öyle saldırgan bir balık yok.
Yok mu saldırı?
Yok. Vuruş bile olmadı. Direkt aldı.
He, kocaman.
Büyük değil mi?
He. Oha, nasıl basıyor?
Ha, ben de aldım. Benim aldığım küçük. Aynı anda aldık Müslüm abiyle. Birbirimizi mi tuttuk? Yok.
Yok ha.
Benim aldığım şu an dövüşmüyor benimle.
Senden doğuşuyor işte.
Ben yan aldım büyük ihtimal. Şu an benimki daha dövüşmüyor. Dövüşüyor mu seninki? O sazan gibi gidiyor. <laughs> Bak iyi, fena boy değil. Evet bakın arkadaşlar. Ben de aldım şimdi. Sessiz sessiz. Bak pörçler büyüdü. Bak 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 bak. Sürü burada işte. Ha?
Bu tarafa mı?
Sürü büyüdü arkadaşlar.
Yiyeceğiniz mi?
Yiyecek misin Bülent abi sen?
Yiyeceksin ama.
Yiyeceksen alacağım, yoksa suya salacağım.
Sal.
Suya mı salayım?
Sal sal.
Tamam.
Benim evde çupralarım da
Tamam o zaman çupraların varsa bunu boş ver.
yaz. Onu da
Onu da
Arkadaşlar büyük sürüyü şimdi bulduk gibi.
oralarda dar kusura bakma.
Ben de attım, direkt aldı. Aha kaçtı. Şu Müslüm abimi tuttum da salalım. Hadi. Direkt alıyor biliyor musun? Direkt alıyor.
Al.
Nereye atıyorsunuz ki?
Attığın an alıyor. Yok ama gitti gibi balık diyeceğim de.
Da.
Küçük balık.
Yok. Bak.
Bana hiç yok. Aldı.
Olursa.
Nasıl dövüşüyor seninle ya? Bakın arkadaşlar Müslüm Bey acayipti.
Çok büyük.
Yok yok. Normal.
Çok büyük.
Değil değil, normal perch ya. Bayağı oldu ya biz böyle perch tutmayalı. Ben vibrasyonumu değiştireceğim ya. Müslüm Bey ara balığı çeksin. Böyle al elini al. Yavaş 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 hop gitti. Güle güle. Gördüğünüz gitti arkadaşlar.
Gel. Ha.
Onunla mı? Aha. Aldı.
Ben atayım yerine.
Kaçtı.
Ben atayım yerine.
Bir tık büyüğe geçiyorum bak. Ne olacak?
Gel. Al. Öyle direkt çekme biliyor musun? Bir kaldır.
Ben bir çekip böyle.
Vurur. Dur dur dur.
Böyle işte.
Havaya da.
Almadı.
Aha bu da gidiyor. Aynı yer.
İyi. Ben de vibrasyonu büyüttüm acaba ondan almam.
Yo alır.
Vibrasyonu biraz büyüttüm.
Aha vurdu.
Al.
Adam aldı yine. Bak.
Haydi.
Vurdu. Aldım. <laughs> Aldım arkadaşlar. Geliyor.
Her senin ortanda gidiyor. Fark etmiyor. O alan attığı zaman Sen
Bak bak benim gelene bakar mısın ya? Sudan gelene bakar mısınız? Kim kimi tuttu ya? Bence yo ben
ben şey tutmadım oğlum.
o kimin?
Şey yok.
Senin ya.
Onu ben getiriyorum. Ben de diyorum ya çok karışık. Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Ben de atarım.
Aha kaçacak mı?
Yok ben de attığım yere atıyorum zaten.
Hop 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 şimdi bindi.
Ha.
Hop şimdi bindi. Evet. Geldiler geldiler. Güzel.
Bunun kancası birbirine girmiş. Kaşık denesene oğlum.
Aslında kaçacak olabilir. Değil mi?
At bakayım.
Aha düştü. Vive vuruyor ya şu an. Gerek yok. Ekstra fantaziye.
Oo sen benden de uzağa atıyorsun.
Ben Vive'i biraz büyüttüm ya abi şimdi.
Şuna bak hele. Getirdiğine.
Neye? Hadi git oğlum. Hop.
Bak o değil sanki ya. Kalama veren gitti. Sonra bu geldi.
Belki o onu
Aldım. Aldım aldım aldım. Evet güzel. Nice nice. Güzel eğlendirmeye başladı. Bak at atmaz aldın değil mi?
kaç.
Kaçtı mı? Benimki yine sakin sakin bekliyor ya. Benimki alıyor kafayı yatıyor. Kenara geliyor benimkiler.
Aldım ben aldım.
Of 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 fena değil fena değil güzel.
Nasıl kıvırcıyor lan? O siktir.
Daha da. Ara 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 ara.
Nasıl dövüşüyor değil mi? Bak bak bak.
Valla.
<laughs> Deli ediyor seni ha.
Ya çok büyük.
Bak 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 ya, çılgın. <laughs>
Ya da. Oğlum büyük lan. Başka bir şey mi?
Yok yok, büyük büyük, iri iri. Güzel, yandan almış biraz da. Of çok güzel arkadaşlar. İrileşti balık. Hadi hadi hadi. Onu dur kameraya bir göstereyim abi, yıka da.
Elim ayağım. Dur yok ya lan.
Beni tuttun, beni tuttun.
Ah.
Ver abi dur. Arkadaşlar Müslüm Bey'in tuttuğu yakışıklı. Çok güzel bir balık. Hadi geri iade ediyoruz. Hadi güle güle. Güzel güzel.
Oğlum.
Perch'ün güzelliğine bakın arkadaşlar. Müslüm abi de aldı yandan. Güzel.
O duruyor.
Dur oğlum dur, beni tutturdu. Beni tutturdu. Hayır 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 oraya değil. Hı, tamam. Dur oğlum dur oğlum, salacağım zaten.
Ta nereden? Ta nereden aldım biliyor musun? Oradan.
Of güzelliğe bak. Güle güle.
Geldiler.
Biraz olmaz ya. Vuruyor. Biraz iğneyi kaçırdı herhalde.
Ama ne balık çıktı bir anda geri.
Neyle tuttum biliyor musun?
Jikle. Ben jikimi şeyimi bulamadım hala ya. Yemimi bulamadım ya. Adam jikle balık aldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Glow zebra.
Yeter.
Sen yerine at.
Aha ben de aldım. Bu sefer ben de aldım. Küçük ama.
Balık o tarafa kaymış ben.
Yok oradan aldım, çaprazdan. Bu sefer ben de aldım. Makul talihimi yıktım arkadaşlar. Tamam, bundan sonra korkun benden.
Benimki kaçmış. Benimki kaçmış, sen almış.
Bundan sonra korkun benden. Pense kimde ya?
Hani şey ver ya. Hayır. Ben alırım.
Hayvanın ağzını yırttık. Güle güle. Bu saatten sonra bakın balıkları nasıl tutuyorum arkadaşlar. Bak şimdi. Başla.
Sana.
İyi balık ya. İyi perch yani.
O da iki tane tutmuş diyor.
Bak.
He lan iki tane tutmuş.
İki tane, Allah'ım Allah, adama bakın ya abi. Millet tek balık çıkaramıyor. Getir getir getir. Abi tebrik ediyorum ya. Gerçekten yani şu ikisi de hatırı sayılır balık. <laughs> Gördün mü adam vibrasyona bak. <laughs> Bizdeki de dünya markası Savegear abi. O da el yapımı.
Ahmet abiye mi götürsem lan, boşa gidiyorum şimdi.
<laughs> Yok yok ya sal. Bir şey olmaz.
Böyle.
Ben niye tutamıyorum ya?
Biraz
Sana bir tane şunu vereyim mi?
<laughs> Aldım aldım. Hah, ben de aldım bu sefer. Bu sefer ben de aldım arkadaşlar, tamam. Güzel güzel. Adam çitledi ya, şaka gibi yemin ediyorum.
tutarsan çift tutarsan.
Güzel, ben de tuttum ve güzel balık arkadaşlar, bak dövüşüyor şu an. Evet. Hop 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 hop. Aldık. Arkadaşlar. Önce şurayı çıkaralım. Of of, ambarlamış bu. Heh.
Önümüzde balık var. Balıklar var.
Şöyle fotoğrafımızı verelim yakışıklıyla. İşte. Nice. Güle güle. Arkadaşlar avı sonlandırdık. Güzel bir av oldu bizim için. Eğlenceli bir av oldu. Uzun süredir gelmediğimiz bir meraydı. Geldik, test ettik. Fena değil, eğlendirdi. Bülent abi ne diyorsun?
Güzel.
İyi miydi?
Güzel eğlendik. Güzeldi.
Güzel güzel. Şimdi arabaya geçip gidiyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.